Araba Rüyası kanalından Ali ben. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız benim kendi kullandığım, yani benim aracım olan Mercedes C kasa. Gördüğünüz gibi ilk önce aracın arkasından başlamak istedim. Çünkü aracımız Station Wagon. Burada kombi deniliyor Almanya'da. Arkadaki özelliklerini size gösterdikten sonra ön tarafına geçeceğiz. Beraber aracı inceleyeceğiz. Bugünkü yapacağımız farklı şey sürüşümüzü otobanda gerçekleştireceğiz. Arabanın performansına vesaire bakıp orada sohbetimize devam edeceğiz. Siz de videodan ayrılmayıp bu deneyimleri yaşayabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hemen başlıyorum aracı incelemeye. Bagajımızda otomatik bagaj kapağımız bulunmaktadır. Şu şekilde açtığımızda hemen bagaj kapağından başlayalım. Burada açıp kapatma tuşlarımız bulunuyor. Burada da çeki kolumuzu açabileceğimiz tuş bulunmaktadır. Bu şekilde çekiyorum. Çek kolumuzu bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çek kolumuz da bu şekilde geliyor bize. Sonrasında tekrar tuşa basarak çek kolumuzu serbest bırakıp yerine şu şekilde takabiliyoruz. Onun dışında bagajımızda arkadan kontrol sağlayabildiğimiz koltukları yatırabilmemiz için tuşlar bulunmaktadır. Bu şekilde koltukları yatırabiliyoruz. Tabii ki bu geri alma özelliği yok. Direkt serbest bırakıyor. Elinizle manuel olarak düzeltebiliyorsunuz sonrasında. Şöyle bagajımızın alt kısmına geçersek eğer, burada yine bir saklama gözümüz var. Burada kişisel eşyalarınızı, araçla ilgili kullanabileceğiniz malzemeleri saklayabilirsiniz yine. Bagajınızda çok karışıklık olmaması için çok güzel, ideal bir seçenektir. Burada yine fileli bir gözümüz var. 12 volt bir çakmaklık çıkışımız bulunmaktadır. Ve çanta askı aparatlarımız da bulunmaktadır. Şöyle burayı açtığımızda burada da ufak bir gözümüz var. Bunun altında sanıyorum kapağı çıkmıyor. Hiç de açmadım. Bilmiyorum ne olduğunu orada. Aracın bagajı bu şekilde arkadaşlar. Yine bagajımızı tuşumuza basarak kapatabiliyoruz. Bu şekilde. Plastik difüzör bulunmaktadır. Yani ben çok hoşlanmıyorum bundan. Çok güzel de gözükmüyor açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Hani onların yerine egzoz olsaydı, tabii ki AMG modellerinde var. Bu araçta AMG paketi maalesef bulunmamaktadır tabii ki. Şöyle stoplarımızı size göstermek istiyorum. LED aydınlatmalı stoplarımız vardır. Evet arkadaşlar, aracımızın yan tarafına geçersek eğer, gördüğünüz gibi aracımızda oldukça güzel hatlar bulunuyor. Yani kordon dediğimiz hatlar. Hem üstte hem aşağıda gördüğünüz gibi altında da nikelaj bir çıtayla bunu şenlendirmişler burada. Aracımızda cam çerçevesi olarak nikelaj parçalar kullanılmış. Bunların siyah olmasını isterdim. Yani kendi aracım diye eleştirmeyeceğim değil. Bunu da eleştireceğim. Gördüğünüz gibi bunların da siyah olmasını isterdim. Bunları arabayı satmazsam eğer yapacağım şeylerden bir tanesidir. Aracımızda Mercedes'in orijinal 17 inç jantları bulunmaktadır. Şık duruyor jantlar ama bir tık daha büyük olmasını isterdim. Daha güzel olabilirdi araç. Daha, daha şık görünebilirdi. Yine burada station vagonlarda bulunan camın kenarında siyah bir parça konumlandırılmış. Bu da gayet aracı şık ve kibar gösteriyor. Aracımızda ayna kapaklarımız kameralı olarak ve kör nokta şerit asistanı ile birlikte gelmektedir. Aracımız dolu bir araçtır. Çok boş bir araç değildir. Sadece cam tavanı ve anahtarsız giriş ve çıkışımız yoktur aracımızda. Geri kalan bütün opsiyonları içinde bulundurmaktadır. Arkadaşlar, aracımızın ön tarafına geçmiş bulunmaktayız. Evet, şöyle önce Mercedes'in logosundan başlamak istiyorum. Mercedes'in en sevdiğimiz özelliklerinden biri bütün radar sistemleri logonun içinde bulunmaktadır. Yani bu da çok şık gözüküyor. Yani dışarıda herhangi bir kare parça, BMW'de olduğu gibi kare parçaların gözükmemesi çok hoş, çok hoş duruyor ve çok stabil şekilde radarları çalışmaktadır. Bundan emin olabilirsiniz. Ben 2 senedir kullanıyorum aracı. Eşim de takip kullanıyor. Yine aracımızda bu kasanın en profesyonel, en teknolojik far çeşitleri bulunmaktadır. Farlarımızda perdeleme sistemi, uzun kısa far otomatik şekilde çalışıyor. Yani bunun videosunu da sağ üst köşeye ve sol veya sol üst köşeye koyacağım. Siz de buradan inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi son sistem farları bulunmaktadır. Yine aracımızda AMG tamponu olmasa da gayet şık ve çizgileri çok belirgin bir tampon yapımız bulunmaktadır. Altında nikelaj bir parçamız var. Yani AMG paketlerde daha kaslı duruyor. Aracı daha başka gösteriyor ve şu panjur çok farklı oluyor. Yani bu nokta nokta nikelaj olan panjurlardan var. Ama bunda normal paket olduğu için maalesef bulunmamaktadır. Onun dışında söyleyebileceğim ön tarafında pek fazla bir şey yok diyecektim ki tam bu kaput çizgileri de aracı yine çok şık göstermiş. Tamponla beraber birleşmiş, burada yekpare bir yapı oluşturmuş. Bu da çok güzel duruyor. Onun dışında aracın önünde söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi aracımız burada. Şimdi sürüşe geçeceğiz. Lütfen Sürüşü de izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel olacak. Otobana çıkacağız bu sefer. Sürüşümüz otobanda olacak. Hız ve performans testi yapacağız. Siz de bilgilenmeniz için bunu size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın motor kısmına geçtik. Yani motor çok biraz pis, o yüzden çok yakın çekim alamayacağım. Şöyle söyleyeyim, aracımız 170 PS 2 litrelik bir motora sahip. Demek istediğim bu araçta çok bir böyle ataklık performans falan beklemeyin. Çünkü bu bir BMW değil. Hani BMW biraz performans tarafına yöneldiği için o biraz daha atik oluyor bunlara karşı. Ama bu da bastığınızda gidiyor. Otobana çıktığımızda hız ve performans siz de görebileceksiniz. Nasıl performans olduğunu, nasıl hızlandığını siz de görebileceksiniz. 170 PS bir araç. Hani çok fazla bir şey beklememek lazım. Onun dışında gayet güzel, tam bir aile arabasıdır. Evet arkadaşlar, aracımızın sürüşüne başlamış bulunmaktayız. Şimdi bu videoda bir değişiklik yapacağım ve otobana çıkacağım. Hem Alman otobanlarını size göstermek açısından hem de aracın performansını değerlendirmek için otobanı tercih ettim bu videoda. Beğenilirse bundan sonra hep otobanda sürüş testlerini gerçekleştireceğim. Şöyle aracı viraj performanslarını falan beraber bakalım. Umarım inşallah otoban müsaittir. Böyle bir durum da var tabi. Arkadaşlar, Mercedes'ten beklenildiği gibi girdiğiniz viraja çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir yatma veya savrulacak gibi bir his vermiyor size. Gayet güvende hissediyorsunuz. Şöyle otobanımıza bağlanalım. Umarım müsaittir.
Evet arkadaşlar, Almanya otobanındayız. Böyle hemen aracımı Sport Plus moduna alıyorum. İlk olarak performansıyla denemeye başlayalım. Tam gaz yaptım. Aracımız 175 PS, 170 PS pardon. Arkamızdan bir Dacia geliyor. Evet, şimdi aracımızı deneyimlemeye başlayalım. Çekil dayıcığım, çekil. Yapmayın be. Güzel gidiyorduk be. Bu arada frenlemesi falan muazzam zaten. Bunları söylememe gerek yok. Gördüğünüz 200'den nasıl aşağı düştüğümüzü. Bu arada otobanda sıkıştı. Arkadaşlar aracı ben 2 senedir kullanıyorum. Kendi aracım bu. 2 sefer Türkiye'ye gittim geldim. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Bir sorunla karşılaştım. O da sanıyorum klima kendini korumaya alıp kapatmıştı. Onu da klimayı resetleyerek çözmüştüm. O şekilde halletmiştik onu. Başka da bir sorun yaşamadım. 2 sefer gittik geldik. Bu araçlarda birkaç kronik sorun var. Bunlardan da bahsettik zaten videoda. Bir tanesi de şu. Bu araçların, yani bu kasaların ve 205 kasaların sensör, X sensörlerinde genel olarak bir problem var. Yani ne kadar değiştirirseniz, sıfırlarsanız bu belli bir zaman sonra yine bozulabiliyormuş. Ben aracı aldım bir ay sonra direkt motor ışığıyla karşılaştım. Bu X sensörden kaynaklı bir sorundan dolayı olduğu için X sensörü değiştirip bu sorunu hallettik. Ama ustanın bana söylediği, bu sorun yine cezbedebilirmiş. Yani orijinal de parça taksanız bu sorun yine önümüze çıkabilirmiş. Yani X sensör olarak kronik sorunları var bu araçların.
Bu araçta aradığınız bir bunun klasmanında arabalara bakarsak 3 serileri bunun klasmanında araçlar. Onlar biraz daha atik kalıyor bunun yanında. Biraz daha sportif, daha bir yolda daha iyi bir durabilme şeyine sahip. Ama bunda da konfor var. Bastığınızda da gidiyor. Hani çok sıkıntı değil. Tam aile arabası. Station wagon, büyük, geniş. Sorunsuz bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Ben normalde station wagon araçları çok beğenmiyorum ama iki tane çocuğunuz olunca aileyle yolculuk yapmak istediğinizde rahat bir yolculuk yapabilmem için bu aracı tercih ettik. Araçtan gayet memnunuz. Gördüğünüz gibi şerit asistanları vesaire bütün asistanlarımız aracımızda mevcuttur. Sadece şey yok. Ne yok? Aslında her şey var. Yani şöyle göstermem gerekirse açıyorum limiter. Öndeki aracı takip ediyor. Yani bu trafikte misal iki kere Türkiye'ye gittiğimde çok güzel kolaylıklar sağlamıştı bana. Şöyle gördüğünüz gibi aracı takip ediyor, öndeki aracı. Yine şerit asistanlarımız var. Direksiyonda titreme yapıyor. Onun dışında araç genel olarak dolu aslında ama birkaç eksiği var. Cam tavanı yok. Bir de anahtarsız giriş ve anahtarsız çalışma maalesef yok. Ama onun dışında genel olarak çoğu şeyler aracın içinde var. Yani bunun makyajlanan kasası tabii ki daha güzel. Direksiyon değişiyor. Ekran hayalet olabiliyor. Sonra multimedya ekranı biraz uzuyor. Güzel, daha şık bir ekran olabiliyor. Makyajlı kasası tabii ki daha güzel. Arkadaşlar Almanya'da şöyle bir şey var. Aracı aldığınızda maalesef aracınız değerlendirmiyor. Yani bu yatırım değil. Yatırım olmuyor Almanya'da maalesef. Bu aracı aldığımda piyasası 27.000 euroya falan aldım krediyle. Ama gel gelelim. Şimdi araç 24 ve 25 bin euro arasında fiyat bandı değişiyor. O da araç dolu olduğu için, boş olsaydı daha düşük rakamlar olacaktı. Gördüğünüz gibi araçta herhangi bir yatma, yani çok hafiften yatıyorsunuz. O da konfora dayalı bir şey olduğu için Çok da şey değil. Yani BMW'nin 3 serisinde daha sert kullanabiliyorsunuz. Daha agresif olabiliyorsunuz. Ama bu araba agresiflik arabası değil. Tamamen konfor odaklı olduğu için çok da aramıyorsunuz onları. Çünkü siz zaten bu yüzden bu aracı aldınız. Yani almak isteyenler bu yüzden bu aracı alıyor. Tabii AMG paketleri falan onlar bambaşka bir dünya. Tam gaz yapıyorum. Otobana giriyorum. Gördüğünüz gibi yeterli bir hızlanması var. Yani sonuçta yarışmayacaksınız bu arabayla. Bastığınızda gitmem demiyor, gidiyor. Durmam demiyor, duruyor. Böyle otobanımıza girelim. Yol sesi tabii ki bu hızlarda almanız gayet normal. Yani bu her arabada vardır zaten. Bu hızlarda yol sesi almamanız imkansızdır zaten. Onun dışında çok fazla yol sesi almıyorsunuz. Yani yine bir araba atladı önümüze. Şimdi Türkiye'de olsaydık basardık selektörü geçerdik. Ama sağ olsun tabii ki Türk burada hızlı gidenlere öncelik veriyorlar. Bu arada hızlı gitmiyorsanız, yani yanınızdaki aracı sollamayacaksanız bu şeritte gitmeniz normalde yasak. Hani 5 saniye mi 10 saniye mi ne civarında bir aracı sollamanız gerekiyor ki bu şeritte kalabilirsiniz. Onun dışında diğer şeritler boşsa diğer şeritlerde sürmek zorundasınız. Almanya'da böyle bir şey var. Yani tırcılar falan pek önünüze atlamaz burada. Tabii ki var, burada da var ama hani burada çok kuralları deldikleri söylenemez yani. Gayet trafik yönünden güzel. Ona söyleyecek bir şeyimiz yok. Bu yüzden zaten bu otoban sınırsız. Yani adamlar bizim ülkemizde Türkiye'deki gibi sürücüler olsaydı bu otoban sınırsız olma ihtimali var mıydı? Yani bu otoban da her zaman sınırsız değil bu arada. Hava şartları ve trafikten dolayı bazen şu tabii yukarıdaki tabelalarda hız sınırını size belirtiyor. İşte 120, 90, işte kaza varsa 60, 70 vesaire. Onun gibi size belirtebiliyor.
Bu arada bu arabayla 220 gidebildim en son. Onun üstü yok. Zaten dediğim gibi bir AMG değil. Bir yarış arabası da değil. Normal aile arabası olduğu için yapabildiği hız bu. Bu arada videoya da abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer otoban sürüşü hoşunuza gittiyse söyleyin. Bundan sonra testlerimizi otobanda yapalım. Bizim için de daha iyi olabilir. Yani beraber buna karar verebiliriz. Siz de fikirlerinizi belirtin bize. Arkadaşlar araç gayet stabil. Yani tam aile aracı. Bastığınızda da size yokum demiyor. 170 PS gidiyor biraz. Hani çok da şey yapmaya gerek yok. Arkadaşlar biz böyle işte yok ölçüdür, metredir. İşte bunun gibi şeylere çok takılmıyoruz. Hani bunları söylemiyoruz diye şey yapmayın. Hani çok isteniyorsa tabii ki söyleriz ama hani aracın boyuyla kim ne kadar ilgileniyor olabilir ki arkadaşlar? Yani bunu tamam tabii ki bunlar önemli bilgiler ama hani ilgileniyorsanız siz de söyleyin. Biz de ona göre bu bilgiyi de size verebiliriz yani. Hani ben çok hiç aracın boyutlarıyla ilgilenmediğim için, yani ilgilenmediğim dedim, gördüğümle ilgileniyorum ben. Metresiyle falan ilgilenmiyorum. O yüzden söylemiyorum. Hani bilmiyorum. Çok sıkıntıysa söyleriz yani. Onda da sıkıntı yok. Böyle otobanımızdan çıkalım arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz bir araç varsa incelememizi istediğiniz yorumlara yazarsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bayağı iyi arabalar çektik bu arada. Hani ilk çektiğimiz arabalar ziyan oldu gibi bir şey oldu. Çünkü acemiydik. Çok acemiydik. O yüzden çok güzel bir görüntü sağlayamadık orada ama olsun, izlerseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.